Arkadaşlar büyücü Kerem yaptım. Bakın büyücü oldum yani. Bir de bu arada pelerin aldım. Şurada çıkıyor. Aynen. Bakın Jospik çıka çıktı. Çıka.
Chica chica çik.
Arkadaşlar. Epik koşularda ben çok iyiyim. Bilmeyenler için diyorum. İz koşularda iyiyim biraz. Ama karda çok iyiyim. O kadar iyiyim ki yani. Şaşırabiliyorsunuz. Bu arada cadı. Bak. Dur. Hadi ya oğlum ya. Dur orada ölmeyeceğim. Dur ya. Oo, son anda geçtim. Ya baby. Arkadaşlar görev çok kolay. Arkadaşlar burada şey oyunu indirmek istiyorsanız bana sormayın, isterseniz indirin yani. Dur. Bu geçsin. Bakın. Ve bir tane tavşanımızı alıyoruz. Arkadaşlar nasıl yaptım ama? Bence süper yaptım. Bakın. Bakın alttaki şey okuyun, görevi bitirdin. Herhangi bir kulaklığı kaybetmeden yeniden oynayabilirsiniz. Hiç kulaklık kaybetmedik. Ama bakın Josmiş Chica. Bizden kaç tane var? Bir tane.
Bu arada arkadaşlar, bunu nereden aldım derseniz, bugün geldi yani. Pazar geleceğini biliyordum. O yüzden işte tasarım yaptım. Böyle gerçekçilik var. Burada en kötüsü bu. Kemik. Skelet body. Bu arada body de <laughs> gövde demek. Arkadaşlar bu ne? Papyon mu oğlum? Bow tie. Bakın arkadaşlar, büyücülük şapkası taktım. Nasıl ama? Bugün bir şey avlamayacağız. Ama size göstermem gereken bir sürü şey var. Bunları göstereyim. Arkadaşlar. Şimdi <coughs> Gold'a çıkanı bekleyeceğim. Bu ne o? Oo, görün iyi. İyi bak, iyiymiş. İyi bak. Efsanevi Golden Bear. Just Witch Bear. Uma Bear. Şu çıksa çok iyi olacak. Neyse. Ama şu şap. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Torun. Çok zengin olacağım. O yüzden de para toplayacağım. Hadi gelin toplayalım. Orada size gizemli yerleri de göstereceğim.
Ve gizemli yerlerde var. Ayrıca ilk para toplamaya bir başlayalım. Bayağı bir paramız olunca da değil mi zengin olacağız. Zengin olduktan sonra da paracıklar bize yağacak. O paracıklarla da kendimize bir şey alırız. İlk önce size en güzel yerimi gösteriyorum. Fırla gelsin derler. O zaman fareleri yakalayabiliyorum. Ne? Olmaması lazım. Şaka. Size kandırdım. Kandırdığım için de özür dilerim. Yerini bilmedim. Biliyor. Ha. Evet. The cake is a lie. Hı. Gizemli yer. Gizemli yeri bulduk arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar değiştim değil mi ya? Sihirbazlık takanlar var mı? Bak şu cadı şapkası takan var mı? Ben cadıyım. Ben cadıyım hatta. İksir yaparım. Cadıyım ben. Bana sataşan olursa onu zehirlerim. Burada pereli de aldım. Eskidenki pereli. Heh. İşte bunu göstereceğim. Bu çok kolay. Biraz da dikkat veriyorsunuz. Heh. Az kaldı bak. Neyse aman. Hani.
Oo, tekti. Şimdi bir açalım sandığı, bence bir hak ettik. Değil mi arkadaşlar? Sandık hak ettik. Hak etmeseydik bu puanla. Ay. Unutmadım. Arkadaşlar, ben reklam izleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar, tamam, reklam izleyip geldim. Hemen şimdi ilk tane sandık açabileceğiz. Bu ne? Sakallı dede. Kilot mu ya? Kilot ne? Aa, yeni çıktı. Aa. Neutral Fage. Arkadaşlar, vay canına. Güzelmiş ha. Beğendim arkadaşlar. Havalıymış. Şimdi ne yapacağız dersiniz. Bak, gölge var ya. Aslında Raptors'a bakalım. Yani aman hanım, aman hanım, aman hanım, aman. Çatatat güm. Bam baba güm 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 çat. Heh. Arkadaşlar, sanırsam sizin timsaya girmedik. Ben öyle hatırlıyorum. O zaman timsaya girelim. İlk önce ne yapacağız? Tuvaleti bulacağız.
Tuvalet de direkt karşıda. Bakın bir gizemli yer daha. Yani niye tip koymuşlar ki anlamadım. Gizemli yerler var ona göre. Ona dikkat etmiyorsanız edin. Ben YouTube'da araştırdım, gizemli yerler de var. Şu anda pek ihtiyacımız yok şu anlık. Ama yine de topluyoruz. Lazım olacak çünkü. Karı saldırısı şu. Hemen gidiyoruz. Gidelim. Anladım. Krogora. Krogora. Arkadaşlar ben hemen mideye gelip geliyorum. Tamam mı? Tamamdır arkadaşlar. Gerçi biraz kısa sürdü. Hemen şöyle alalım. Ve çıkalım. Ne korkunçmuş be. Ona korkunça benziyor. Size öyle geldiyse yorumlar yazın. Bence hiç korkunç değil. Yorumlar yazın bakalım. Korkunçsa. Kapatayım da şurayı. Şimdi açacağım. Açalım şöyle. Al bak öyle. Oğlum al. Al ya. Al. Al. Oğlum bunlar deli. Çabuk ol ama. Yoksa geri doyuyorlar. Hoppam, yakalandınız dostum bana.
Arkadaşlar, burada bir tane daha gizemli yer var. Onu da size göstereceğim. Ama değil mi? Şu dolabı açacağız. Dolabı açacağız. Ama sticker almayacağız. Alırsak düşeriz. Dur ya. Sabır oğlum ya. Oradan işte niye düşüyoruz? He, buna bineceğiz. Anladım. Hadi ya. Hadi oğlum ya. Yaparsın. Süper sihirbaz gücü. Size göstereyim. Sihirbaz the like of which never see. Sen bakın gizemli yer. İşte uzun zamandır buraya gitmeyi bekliyordum. Vay canına Optimus. Tamam neyse. O zaman hadi bakalım. Başlangıçta görülen süper. Arkadaşlar, reklam çok uzun sürmez diye durduracaktım ama vazgeçtim. Sen ne satıyorsun? 100 akçe karşılığında akçe bulucu. Arkadaşlar, akçe bulucu size bir videoda göstereceğim. Ama ilk öncelikle hazır biraz işte hazır olmanız lazım. Çünkü bir ona bakın. Akçe bulucu yani illa atılmamayı indirmek zorunda değilsiniz. Ama isteyen indirsin, isteyen indirmesin. İsteyen Pixel Gun 3'de oynasın. Ben artık biraz bıraktım ama kendi biraz oynuyorum. Yeah, tamam. San adı Noel Baba. Santa Hat.
Hı hı. Ha, sihirbaz. Bu da bu arada akşam çıkardım. Dün akşam. Yani sihirbaz oldum. Bugün de perili. Çıkardım da sen nerede alıyorsun? Senin bir fikrin var mı? Yok. Neyse gidelim. Bu arada görünmez çıka var. Burada bu efsanevi sihirbaz. Bu da efsanevi. Bu nadir, bu perili. Mitolojik. Öyle. Tristopi mitolojik. Yeşil de bağışçı. Bağışçı o. O da hemencik geldi. DJ. Arkadaşlar bunu alayım mı? Tamam. Sizin için alacağım. Bear, bear up, bear up. Yine aynı şarkı çıktı değil mi? Şarkı söylemek istemiyorum yani. Canım istemiyor ki ama ya. Ama Bear'ı çok seviyorum yani. Favori şarkım. Favori şarkım ha. İyi. Sizin için Uma Bear alacağım. Ama o zaman da hiç harcamayacağım. Zaten harcayacak bir şey kalmadı oğlum. Ya renk değiştirim ya da cosmuş. Ama Bear'ı alacağım ama. Söyleyeyim he, bunu değiştireceğim. Nasıl alıyor o zaman? Onu bir bakalım. Cadı. Dur bir kontrol edelim nasıl duruyor. O iyi. İyi duruyor. B, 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 B. Aa.
Arkadaşlar bu gözlüğü sizin için alacağım. Çalışacağım ama. Sizin için bir sürü görev yapacağım. Her gün doğru ya, her gün bir tane yapabiliyorsun. Ne diyordu? Her gün onda. Aa, onu bak unutmadım. Her gün onda, evet. Her gün onda diyordu. Hadi. Hadi hadi. Hop. Güm güm. Arkadaşlar bakın kendi kendine ilerletiyor. Bakın. Geldi. Geldi bile. Söyleyeyim ben size, böyle oyunu bitirmek kolay değil. Zor. Ama merak etmeyin, sizin için bir gün bitireceğim. Öyle. Yok ya, ya da öyle bitirmeyin. Onu başka birisi yapsın. Bazı çıkalarım kilitli. Bak bu bile çıka. Penguen çıkar. Azı. Sizin için Umaberu alacağım he. Ama bir şartlarım ona göre. Bak. Ona göre bak. Zaten artık birle harcayacak bir şey kalmaz. 2 ile de 3 ile de. 3'te hiçbir şey, 4 de olabilir. Bak. Uma Bear. Ben ne alacağım yani. O bu sefer benim kararım olacak. Ama bir dahakine 4 yaparsam sizin kararınız olacak. Anlaştık mı?
Bu sefer kaslı mıyım oğlum ben? Bence arkadaşlar. Donator. Super Adventure. Bakın bu kilitli. Bakın. Bak böyle renk. Ama bu bağışçı. Ancak bu da bağışçı. Burada Chica hiç bağışçı yok. Chica'da hiç bağışçılık yok ama bak iki tane bağışçı var. Bunları da bağışçıdan olunca oluyor. Bir tek bir tane sandık kaldı, onu da hemen açalım. Aman boş ver. Oo, videoyu hemen bitiriyoruz. Bitiriyoruz bugün. Bugün kestanelerde bitireceğiz. Dur şarkı ıvır zıvır olsun. Hemen hemen. Ya oğlum hadi. Tamam. Çıkamaz şuraya. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.